Sen tek ve tek. Judo başı judo.
Saf saf.
Mesafe veren.
Saf mesafeli bir saf.
Abi nim.
Burada hiçbir şey yok mu ya?
Tamam. Lan şuraya yanaş. Yanaş. Çök lan oraya. On taraf. Çök lan. Beşin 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 hocam. Hoca beşin. Şuraya geç. Komiser. Komiser mi dedik? Komiser. Komiser. Çel satış.
دیگه نامدیم بیرون. این بار اول ما غریب از این هیچ چیز خدا نداریم، غریب از غریبی.
Afganistan'da malum Taliban ve IŞİD'in saldırıları var. Onlar kendilerini asker devşirmek istiyorlar. İşte genellikle bu genç şeylerden, çocuklardan alarak kendilerine asker devşirmek istiyorlar ve savaşmak istiyorlar. Yani saldırılar gerçekleştirmek istiyorlar. Bunlar da o zulümden kaçmak için Türkiye'ye sığınmak istiyorlar. Hem burada çalışmak istiyorlar, ailelerine para göndersinler ve canlarını kurtarmak istiyorlar. O yüzden göç etmişler. Dediklerine göre böyle.